Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada gözetlemek. Rüya sahibi çok şüphecidir ve yanlış bilgiler yüzünden çevresini de kırmaktadır. Rüya sahibi kuruntulu bir yapıya sahip olup devamlı herkesten kuşku duymaktadır. Kuşkuları yüzünden çevresinden kaçtığı gibi onların arkasından konuştuğunu sanıyordur. Rüya sahibi evli ise eşinin kendini aldattığını sanmasından dolayı devamlı kavga içinde bulunacak ve huzursuzluklar yaşayacaktır. Yanlış düşünceler içinde olan rüya sahibinin iş itibarı da sarsılabilir. Rüyada ev gözetlemek. Rüya sahibi başkalarının kusurlarını görmekten kendi yanlışlarınız görmezden gelmeye başlaması sonucunda çevresi tarafından sevilmeyecek duruma düşecek. Sürekli olarak herkesin işine karışan biridir. Yanlış davranışları yüzünden ailesinden de tepkiler alır. İşlediği kötülüklerin farkında olmayan rüya sahibini sıkıntılı bir dönem bekliyordur. Rüyada birilerini gözetlemek. Rüya sahibinin düşmanları çoktur ve tuzak kuracaklardır. Dikkat davranışlar içinde olan rüya sahibi bazı kazalar da atlatabilir. Tanımadığı birini gözetlemek ise rüya sahibi için uğursuzluk olarak yorumlanır. Tanıdığı birini gözetlemek ise akrabaları rüya sahibi hakkında dedikodu ediyordur ve aile içinde pek sevilmiyordur. Rüyada gözetlenmek. Rüyada birileri sizi gözetliyorsa sağlık sorunları yaşayabilir ve uzun bir dönem hasta olabilirsiniz. Kendinize dikkat etmiyor ve sağlığınız için güzel şeyler yapmadığınızı da gösterir. Kendinize zaman ayırmalı ve toparlanmalısınız. Uyarı verici bir rüya olup sağlık sorunlarına işaret eder. Kilo sorunlarınız olabilir ve başka hastalıklarınız da çıkabilir. Bu rüya sizin hayatınıza çeki düzen vermeniz gerektiğini belirtir.